Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde daha konforlu bir ulaşım sağlanması adına asfaltlama ve yol genişletme çalışmalarını sürdürüyor. Cadde ve sokaklarda kullanıma elverişli olmayan yolların tespit edilmesiyle harekete geçen Hatay Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı, vatandaşların daha güvenli bir trafik akışı içerisinde ulaşım sağlaması adına Arsuz ve İskenderun ilçelerinde asfalt serimi çalışmaları gerçekleştiriyor. Yapılan çalışmalar kapsamında Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri İskenderun Sakarya Mahallesi'nde bin iki yüz metre, Akçay Mahallesi'nde dört yüz metre ve Arsuz Akçalı Mahallesi'nde bin yüz metre uzunluğunda beton asfalt serimi çalışması gerçekleştiriyor. Kurum planlamaları ve vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda hizmet çıtasını yükselten Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri, altyapı ve üst yapıya ait bütün eksikliklerin giderilmesi için gece gündüz demeden çalışmaların devam edeceğini aktardı. Yetkililer vatandaşların istek ve taleplerini Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Beyaz Masa sosyal medya hesaplarından iletebileceklerini hatırlattı.